Allah rızası için para verin. Allah rızası için. Lütfen para verin. Lütfen, lütfen. Lütfen para verin. Lütfen. Ay bakın ben çok üzüldüm ya. Biraz para mı versem? Ver ya, ver ver. Evet ver. Tamam, gidiyorum. Merhabalar. Merhaba. Alın. Ve alın. Teşekkür ederim. Lütfen. Allah rızası için teşekkür ederim. Tamam. Hadi gidelim kızlar. Hadi gidelim. Ay ben bu parayla ya yemek alır ya su alırım. Ya. Ben kıyafet... Neden o kraliçeler gibi kıyafetlerim yok? Neden güzel bir evim yok ya? Keşke küçük bir kızım da olsa ya. Neyse artık idare edeceğiz. Öf, Allah rızası için biraz daha para verin. Allah rızası için. Ay çok üzüldüm. Bari yemek vereyim onlara. Ay merhaba. Ben size 2 tane yemek getirdim. Teşekkürler. Hamburgere bayılırız. Yani bayılırım. Teşekkür ederim verdiğiniz için. Hiç zahmet olmayın. Hiç olmayın. Çünkü ben bunları kendi paramla aldım. Öyle mi? Ben kocanızın parasıyla aldığınızı sandım. Evli değilim ki. Ay tamam. Öf, ben bu parayla yemek... Yani ben şimdi su istiyorum. Yemek dedim. Yemek ortaya çıktı. Ben su istiyorum. Su su. Allah Allah. Neyse şu parayı bırakayım da artık uyumam lazım. Ama nerede uyuyacağım ya? Havada soğumaya başladı. Bari gidip şu şeylere bakayım da takayım. Ay çok güzeller. Ben bunu takacağım. Ha, burada bir şeyler var. Çok güzeller. Bu bana çok yakıştı mesela. Ha, burada kıyafetler var. Çok güzel. Bari şurasına da bakayım. Aa, burası benim evim olabilir bence. Çok güzel bir yer. Bu kız gelirse bir kızın oyuncak kutusu olur belki. Ay, <laughs> çok güzel ya.
Of, çok güzel. Arkadaşlar az önce gelen şeyden özür dilerim. Tamam. Devam edelim. Uf, çok güzel ya. Artık hiç üşümüyorum. Çok rahatladım. Hava da çok soğuk ama terliyorum. Bari oradan bir elbise alayım ama hava soğuk. Ya ne yapacağım ben ya? Terlemeye başladım. <sighs> Neyse artık idare ederiz. Bari şu yemekleri de yemeyeyim şimdi. Şimdi tokum da ben uyuyayım. Kim kalktı? Ben kalktım ya. Bu pijamayı da değiştireyim hemen. Ay değiştirdim. Çok da güzel bu kıyafet. Aa, gözlük. Çok güzelmiş. Burada bana göre eşyalar var. Mesela burayı temizleyebilirim. <laughs> Aa. Ha? Birisi bana burada bir şey vermiş. Yemek. Bana yemek vermişler. Hepsini kim yedi? Bana yemek vermişler. Bana yemek vermişler. Hepsini kim yedi acaba? Şunları da çöp bulursam çöpe atarım. Aa, burayı temizleyebilirim. Evet, burayı temizleyebilirim. Çok güzel yer yaparım. Hemen temizlemeye başlayayım. İlk önce böyle atalım şunları. Bu neyse artık atalım onu da. Şunları da alayım. Atayım böyle. Şu ne hiç bilmiyorum ya. Ay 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 ay. Bunları da atayım. Ay. Kaka poşeti içinde kaka var. Atayım hemen. Küçük dostum bay bay. Köpek yeri. Bu köpeklerin tuvaletini yapmak için bunu ben yaptım. Ay şurada da bir çöp var. Şurada kartonları da atayım ya bence.
Bir sürü boş karton var ya. Ne yaparız biz bunlarla? Aa dur, bunları boyayabilirim. Yok ya, boyamayayım. Ay. Şu kutuyu da boşaltıp atalım. Ah, minik kızıma ne kadar güzel bir arkadaş olurdu. Keşke bir kızım olsaydı. Daha çöp var mı? Aa, bu da kızıma oyuncak olurdu. Dinozor. Burada da bir karton var. Delireceğim ya. Kaç tane karton var ya? Küçük kızıma da aşırı çok oyuncak var. Öf. Şimdi biraz buraları sileyim. Biraz da şunlarla temizleyeyim. Hemen böyle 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 böyle. Tamam. Ne yapsam kim bilir. Bu fakir sokakta harika bir hayat yaşayacaktım. Ama yaşamıyorum maalesef. Şu mamayı da atayım. Aa, bu köfte püresi mi? Köfte püresi, evet. Köfte püresi. Köfte püresi. Keşke bir kız olsa. Anne, beni illa vermek zorunda mısın? Maalesef kızım. Sana bakamıyorum. Üf, tamam. Üf anne ya. Evet arkadaşlar, maalesef burada videomuzun sonuna geldik. Burada fakir oylamaları yaptım. İkinci bölümü izlemeyi unutmayın.